dava açılmıştı. Geleneksel Türk Günü yürüyüş ve festivali New York'ta başlıyor. Bu yıl 32.si gerçekleştirilecek. Festivalin açılışı New York'un ünlü Grand Central Tren Garı'nda yapıldı. Açılış Mehteran takımının gösterisiyle başladı. Türk ve Amerikalı konukların Mehteran'a e ilgisi büyüktür. Central'daki açılışa New York'taki Türklerin yanı sıra AK Parti Grup Başkan Vekili Nurettin Canikli, Türkiye'nin New York Başkonsolosu Levent Bilgen, Demokrat Parti New York Eyalet Senatörü Liz Kruger ve New York Emniyet Müdürlüğü yetkilileri de katıldı. Festivali organize eden Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu Başkanı Ali Çınar, Amerika'da yaşayan Türk toplumu için etkinliğin önemine dikkat çekti. Cumartesi günü 18 Mayıs'ta Türk günü yürüyüşümüz var. Dünyanın aslında en büyük Türk günü yürüyüşü. Hem birlik beraberlik için hem de ülkemize tanıtımı için 18 Mayıs Cumartesi günü Manhattan sokaklarında kırmızı beyaz bayraklarımızla yürüyerek Türk'ün gecini, Türk'ün sesini göstereceğiz. Çınar sadece Türkler değil, Kızıl Derili, Somalili ve Amerika Birleşik Devletleri ilçelerindeki birçok etnik grubunda 18 Mayıs'taki yürüyüşe katılacağını söyledim. Açılışta yurt dışında gerçekleştirilen etkinliklerin Türkiye'nin dünyaya doğru tanıtılması adına önemine vurgu yapıldı. Türkiye uzun yıllar yanlış aktarılmaktan çok sıkıntı çekti. Yanlış tanıtılmaktan hep muzdarip oldu. Hep kaybetti. Artık o dönemlerin geride kalması gerekiyor. Kendimizi dünyaya elbette başta dünyanın en önemli bir tanesi olarak Amerika'da ve tüm dünyada kendimizi doğru olarak tanıtmamız gerekiyor, aktarmamız gerekiyor. New York şehrinin en kalabalık noktası Grand Central'daki festival 20 Mayıs'a kadar devam edecek. Festival boyunca ziyaretçilere döner, gözleme ve baklava gibi Türk mutfağının lezzetleri ikram edilecek, Türk kültürü tanıtılacak. Festivalin en önemli etkinliği ise 18 Mayıs Pazar günü gerçekleştirilecek olan Türk günü yürüyüşü. <laughs>